Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir pazar gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Özellikle servisçilik dönemlerinden kalma size ufak bir tüyo verelim. Ben her gittiğim yerde her zaman bilsem de bilmesem de müşteriye kesinlikle şu soruyu sorardım. Daha önce bu cihaza bakan oldu mu? Ki birçok arkadaşımız da, beni arayan arkadaşlarımız da arıza sormak amaçlı, onlar da bileceklerdir. Ben hepsine sorarım. Senden önce biri gitmiş mi? Bunu sor lütfen diye. Eğer senden önce biri gitmişse o makine artık riskli makine sınıfına girer. Neden? Çünkü ben bir makineye gittim, bir cihaza gittim. Müşteri cihazın herhangi bir şeyden dolayı yapılmasını istemedi. Art niyetli, karaktersiz birisiysem ben hemen gelirim. Şuradaki kıymetli dostlar jumper'ı söker alırım ve ondan sonra arar arar dururuz. Neyi arar dururuz? Bu jumper'ın ne işe yaradığını bulabilmek için önce kılavuzu aramamız lazım. Hepsinden önce biz arızayı çözmeye çalışırken hep parçalara odaklanıyoruz. Yani ne bileyim, hararet yapıyor, ne tamir takımından mı, motordan mı falan, ya da ne bileyim belki bu soket, bu jumper'la beraber ben makineyi tek eşanjör ya da çift eşanjör yapıyorum. Yani sen istediğin parçayı değiştir. İşte ezberci zihniyetin yine kalıntıları. Burada konumuz aslında o değil. Konumuz burada her gittiğiniz makinede dostlar lütfen sorun. Sizden önce biri gelmiş mi? Sizden önce bir müdahale olmuş mu? Neden yapmamış? Zaten hani belli bir süre servislik yaptığınız zaman makinenin vidasının bile değişip değişmediğini anlayabiliyorsunuz. O yüzden daha elektronik kısımlara lütfen dikkat edin. Özellikle gittiğiniz yerlerdeki ürünlerin, eski ürünlerin özellikle, yenilerin de tabii ki ama eski ürünlerin, yani daha yabancı olduğumuz, çok gitmediğimiz, görmediğimiz eski ürünlerin de lütfen kartlarını, soket gruplarını, yapılarını çekin. Bunları arşivinizde tutun. Yeni cihazlara da tutun aynı şekilde. Özellikle yoğuşmalı cihazların jumperlarını, soketlerini iyi analiz etmek lazım. Onlara iyi odaklanmak lazım. Lütfen bu dediklerimi göz ardı etmeyin kıymetli dostlar. Bu jumper'ı ben çektim. Bu makineyi topladım, kapattım. Bu makineyi astım. Kim olursa olsun gelse bu arızayı çok çok zor bulur. Yani ancak tecrübeli olan birisi olacak vesaire vesaire veyahut da kartı değiştirecek. Yeni kartın üzerinde yeni jumper olacak falan filan. O yüzden her zaman dostlar ufak ayrıntıları da lütfen görün. Elektronik kısmına lütfen ağırlık verin ve ileriye yönelik kendinizi elektronik alanında geliştirin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni başlayacak haftada herkese hayırlı, bol bereketli işler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.